Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. Dil bilgisi deneme kitabının geldik on dördüncü denemesine. Yine birbirinden güzel sorularla dil bilgisini iyice pekiştireceğiz. Siz de dil bilgisini halletmek, öğrenmek, yeni soru tiplerini görmek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka deneme çözmeye devam ediyorsunuz. Hem bu deneme hem de arkamda gördüğünüz kitapları incelemek için videonun açıklama kısmında bir link bırakıyorum. Oraya göz atabilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım gençler. İlk sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesine örnek olabilecek bir sözcük kullanılmamıştır? Hemen tek tek bakacağız. Mesela A'ya baktım. Tatil için ayırdığım para yetmeyince iznimi erteledim. Bak burada izin sözcüğü ek almış ve ortadaki i düşmüş. Tekrar söylüyorum, izin olmuş izni. Yani burada bir ünlü düşmesi söz konusu. Hemen artı bıraktık. B'ye baktım. İki yumurcak bu yabancı seyretmek için. Bu nedir? Bu aslında seyir artı etmektir değil mi? Ne olmuş seyirdeki i düşmüş, yani ünlü düşmesi var. C'ye bakıyoruz. Sana bir şeyler anlatmak istiyorum ama beni dikkatle dinlemelisin. Bakıyoruz tekrar. Sana bir şeyler anlatmak istiyorum ama beni dikkatle dinlemelisin. Burada herhangi bir ünlü düşmesini görmedim. Geçiyoruz. D'ye bakıyorum. Bütün hatalarına rağmen onu çok seviyoruz ve ayrılmak istemiyoruz. Bak ayrılmak sözcüğü nereden gelir? Ayırmaktan gelir değil mi? Yani buradaki ı ünlü düşmesi söz konusu. Artıyı bıraktık ve E'ye baktık. Düşünüyorum ki insanın kendisi olabilmesi yalnız. Bu nereden gelir unutma, kökü yalındır. Buraya ız eki geldiği zaman yalınız değil yalnız olur. Yani ı düşer. Dolayısıyla burada da ünlü düşmesi var ama C'de yok. Doğru cevabımız C. İşaretle C'yi ve ikinci soruya hemen hızlıca şöyle geç bakalım. Geldi ikinci sorumuz. Diyor ki yukarıdaki numaralı cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Hemen bakıyoruz. Medya sadece felaket haberi versin diye kurulmadı. Diyor ki birinci cümlede zarf fiil eki kullanmıştır. Evet gençler, demek fiiline e zarf fiil eki gelmiştir. Yani burada zarf fiil var, artı bıraktık. İkinci cümlede sıfat fiil eki kullanmıştır. Hemen okuyoruz. Bu ülkede insana gurur verecek insanın moralini. Bak, gurur verecek insanın, verecek insan. Nasıl insan? Gurur verecek insan. Buradaki ecek acak sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla artıyı bıraktık. C geçtim. Üçüncü cümlede istek kipi kullanılmıştır. Neden sadece iç karartıcı haberler sunulsun izleyiciye? Burada sunulsun var. Sunsun, sunulsun. Bu emir olabilir ama istek olamaz gençler. Dolayısıyla istek yok, eksi bıraktık. Geçtik D'ye. Dördüncü cümlede isim fiil eki kullanılmıştır diyor. Medyanın her şeyi en doğru şekilde anlatması. Bak anlatması. Burada anlatma nedir gençler? İsim fiil eki vardır. Dolayısıyla artı bıraktık ve geçtik beşinci cümleye. Beşinci cümlede gereklilik kipi kullanmıştır diyor. Hemen bakıyoruz. Bu görevin de hayatı iyisiyle kötüsüyle aktararak yerine getirmelidir. Meli malı var. Bu gereklilik kipidir. Dolayısıyla gençler hemen artı bıraktık. Burada yanlış cevap. Daha doğrusu yanlış bilgi C şıkkında, işaretle C diyorum. Ve üçüncü soru. Üçüncü soru buradaymış, geldi. Yukarıdaki numaralı sözcüklerden hangileri zamir değildir diye sormuş bize. Bakıyoruz, üç kitap geçti elime. Onları okurken. Bak onları burada bir kere işaret zamiri var. Hemen artıyı bıraktık.
Her biri, bak biri biri burada bir ismin yerine geçmiş, birilerinin yerine geçmiş ama belirsizlik yönüyle geçmiş. Dolayısıyla belgisiz zamir vardır, artıyı bıraktık. Devam ediyorum. Ama konuları uzmanlık alanım dışındaydı. Onun içinde bak onun yine ne var burada? İşaret zamiri var. Bu alanlarda. Bak normalde bu işaret zamiri olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi ama ne diyoruz? Eğer bu yalın haldeyse işaret zamiri olur. Ama önde bir isim varsa, ismi gösteriyorsa, bu kalem diyorsa o zaman ne olur? Sıfat olur, işaret sıfatı olur. Ama göstermiyorsa, yani önde isim yoksa, bu diyorsa o zaman gençler bu işaret zamiri olabilirdi. Şimdi tekrar soruya döndük. Bu alanlarda bak öndeki ismi gösteriyor işaret yoluyla, bu bir kere işaret sıfatı olacaktır. Yani gençler şöyle buyu yuvarlak içerisine alalım. Devam ediyoruz. Tam o sırada yine aynı mantıkla bak. Eğer o bir ismin bir varlığın yerine geçseydi o zaman zamir olacaktı. Bir sıkıntı yok. Mesela o buraya geldi ya da onu çöpe atın. Bak bu işaret zamiri ya da kişi zamiri olabilirdi. Ama tekrar söylüyorum. Önünde bir isim varsa o kalem dersem bu ne olur? Bu işaret sıfatı olur. Tekrar örneğe döndük. Diyor ki o sırada bak öndeki ismi gösteriyor. Sırada o sırada şeklinde. E, dolayısıyla bu da ne olacak? İşaret sıfatı olacaktır. E o zaman bu da zamir değil. O zaman cevabı bulduk. Edirne. Yani dört ile beş. Hadi gelsin dördüncü soru. Sorumuz diyor ki yukarıdaki numaralı sözlerle ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Hemen bakıyoruz. Birinci bileşik çekimli fiildir. Bileşik çekimli fiil nedir? Bak bu çok önemli, çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden dikkatlice dinliyorsun. Bileşik çekim şudur. Bir fiil gençler bir tane kip alır değil mi? Mesela geçmiş zaman kipi miş alabilir, di alabilir ya da şimdiki zaman yor alabilir, gelecek ecek alabilir ya da geniş zaman kipini alabilir. Onun üstüne bir tane daha kip gelse işte o durumda biz buna bileşik çekimli diyoruz. Aslında o kip değildir biliyor musunuz? O ek fiildir. Mesela geliyorsa ya da geliyordu ya da geliyormuş. Bak bunların hepsi nedir? Bileşik çekimdir. Yani iki tane kip üste geliyorsa şeklinde de aklınıza tutabilirsiniz. Ama o ikinci kip unutma ek fiildir ve ek fiil üç şekilde gelir. Bir, mış şeklinde gelir. Biz buna rivayet diyoruz. İki, di şeklinde gelebilir. Biz buna hikaye diyoruz. Üç, miş şeklinde gelebilir. Buna da ne diyorduk? Şart diyorduk. Hemen şimdi örneğe baktık. Diyor ki bakarsanız bak bakar. Bakarda ne var? Ar burada geniş zamandır. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Tamam. Bir de onun üstüne sağ gelmiş. Bu da o zaman geniş zamanın, bak şöyle kodlayalım, geniş zamanın şartı olacaktır. Şu sağ aslında ek fiildir ama sonuç itibariyle iki tane kip gelmiş diye düşünüyoruz ve diyoruz ki bu bileşik çekimli fiildir. Tamam mı? Umarım anlaşılmıştır. Artı bıraktık. Şimdi diyor ki bu nasıl ölmek? İşaret zamiri midir? Evet gençler bak önde isim var mı? Yok. İşaret zamiridir. Az önce örnekleri gördük. Artı bırak. Üçüncüsü yer yön zarfıdır diyor. Bakalım beri gelsin. Unutma aşağı, yukarı, ileri, geri, beri, öte vesaire. Bunlar yalın halde kullanılırsa unutma zarftır. Eğer yalın değil de mesela beriye deseydi, aşağıya deseydi, yukarıya deseydi, Bunlar hepsi ne olacaktı? İsimleşecekti ve cümlenin ögelerinde de bildiğiniz gibi dolaylı tümleç olacaktı. Ama burada yalın halde olduğuna göre bu zarftır. Unutma, yer yön zarfı, artı bıraktık. Diyor ki dördüncüsü bağlaçtır. Yani ve bağlaç mıdır? E tabii ki bağlaçtır. En bariz bağlaçtır hatta. Geriye beş kaldı. Beşincisi edattır diyor. Gençler unutma, bile de da yerine geçen bir bağlaçtır. Edat değildir. Tekrar söylüyorum, bağlaçtır. Hatta D da yerine kullanılır. Yani endüstri toplumu da olmadı ki şeklinde de söyleyebiliriz. D'yi yerine getirebiliriz. Unutma, tekrar söylüyorum. Unutmuyorsun. Bile D bağlacının bir benzeridir. Yani bağlaçtır. Bunu unutma. Hemen o zaman şıkkı işaretleyelim. Burada yanlış. E şıkkında o zaman beşinci soru gelsin bakalım. Diyor ki yukarıdaki numaralı sözcüklerden hangisi zarf değildir? Hemen bakıyoruz. Geçmiş zaman bir kere geçip gidince. Bak burada ne var? Ip ip var. Ip ip varsa bu nedir? E bu zarf fiildir. E zarf fiilse zarftır. O zaman tamam. Şöyle artıyı bırakalım. Bize hoş geliyor. Gerçekte hoş olmasa da. Şimdi hoş olmasa da hoş geliyor. Şimdi hoş geliyor yüklem. Nasıl hoş geliyor? Gerçekte hoş olmasa da hoş geliyor. Yani buradaki gerçekte nedir gençler? Bir zarftır. Artıyı bıraktık. Çünkü yüklemi bir şekilde belirtiyor. Devam ediyorum. Bugünkü davranışımıza bağlı bir şey bu. Bak, bağlı bir şey budur. Budur nedir? Yüklem olacak. Peki budur ne zaman budur? Bugünkü müdür? Zaman anlamı mı katıyor? Hayır. Bugünkü davranışımız. Nasıl davranışımız? Bugünkü davranışımız. Yani buradaki Q aslında sıfat yapan ki'yi almıştır. Bugünkü burada sıfat olmuştur. Yani üç sıfat. Aslında cevabı bulduk ama ne yapacağız? Diğerlerine de bakacağız. Tabii ki teyit etmemiz gerekiyor. Bugün ne kadar başarılı, ne kadar verimli olursak. Ne zaman? Bugün. Bak cevap ne zaman? Yani bugün burada zaman anlamı katmış. Dolayısıyla bu da zarftır. Unutma, zaman zarfıdır. Peki yararlı olursak dünümüz de gerçekten hoş olur. Nasıl hoş olur? Gerçekten hoş olur. Bak yine az önceki gibi, şuradaki gibi bu da durum zarfıdır. Yani gençler burada zarf olmayan, tekrar söylüyorum, üçteki bugünkü sıfat olarak kullanılmış, yani işaretleyeceği. Hadi altıncı soru gelsin. Diyor ki bu parçadaki numaralı cümlelerden hangileri yüklemine göre ötekilerden farklıdır? Şimdi yüklemine göre dediğine göre yüklem isim mi fiil mi buna bakacağız. Hemen birinci cümleye baktım. Arayış çabası var. Bak var yokun zıttı. Var bazen fiil de olabilir ama burada varmak anlamında kullanılmamış. Var yok şeklinde kullanılmış. Dolayısıyla gençler bu isim yüklemi. Devam ediyorum. İkinci cümleye baktım. Halkçı bir sanat ortaya koymaya çalışıyor. Çalışıyor yüklem. Peki fiil mi? Fiil. Burada yüklem fiil olmuş. Devam ediyorum. Sanırım ilk kez bu denli bir ciddiyetle ele alınıyor. Ele alınıyor. Bak ne? Yüklem ve aynı zamanda fiil yüklemi. Unutma. Buldum. Dörde bakıyorum. Yanlışlıklar olmuyor değil. Bak olmuyor. Burada yine yüklem fiil. Tamam buldum. Geldim beşe. Ama sorunu ele alışı toplumsal bir zorlamanın sonucu olduğu için mutlu bir sonuca ulaşacağı Kesindir. Bak burada yüklem kesin yani isim. E o zaman gençler bir ile beş isim yüklemden oluşuyor ama diğerlerinin yüklemi fiilden oluşuyor. Yani cevabın Bursa olması gerekiyor. Bursa işaretle ve yedinci soruya in bakalım. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa öge dizilişi özne, zarf tümleci, yüklem şeklinde olur diyor. Cümle şu: gelişmiş bir toplum olmak için batıya yönelmek zorunda olup olmadığımız nokta nokta nokta. Gelişmiş bir toplum olmak için batıya yönelmek zorunda olup olmadığımız toplumu meşgul eden bir konudur. Şimdi meşgul eden bir konudur yüklem olsa ne meşgul eden bir konudur ya da kimi meşgul eden bir konudur? Toplumu. Yani burada neyin olması gerekiyor? Belirtili nesnenin olması gerekiyor. E o zaman bu olmaz ki çünkü burada belirtili nesne yok. Özne, zarf ve yüklemden oluşması gerekiyor. E dolayısıyla bu olmaz, bunu eledim. B'ye baktım, Tanzimat'tan bu yana tartışılır. Şimdi Tanzimat'tan bu yana tartışılır derken tartışılır yüklem. Peki tartışılan şey ne? Nokta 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 olup olmadığımız. Buraya kadar özne. Peki ne zaman tartışılır? Tanzimat'tan bu yana. E bu da zarf tümleci olacak. Yani özne, zarf tümleci ve yüklemden oluşacak. Yani cevabın Bursa olması gerekiyor. Mesela diğerleri olur muydu? Onlara da bakalım. Çok da önemli bir mesele değildir. Bakalım, çok da önemli bir mesele değil olan şey nedir? Gelişmiş bir toplum olmak için batıya yönelmek zorunda olup olmadığımız. Yani bu özne, bu da yüklemden oluşacak. İki öge olacak, zarf olmayacak. Bu da olmaz, eledik. Batıyı savunanların sorunudur haliyle. Şimdi savunanların sorunudur bu yüklem. Peki savunanların sorunu olan şey nedir? Nokta nokta şu olup olmadığımız öznem. Neyi savunanların sorunudur? Batıyı. Yani yine burada ne var? Nesne var. Bu da olmaz gençler. Bize çok zaman kaybettirmiştir. Şimdi kaybettirmiştir yüklem olsa kime? Bize. Yani burada dolaylı tümleç var. Bu da olmaz. Eledim. Gördüğünüz gibi B doğru cevabımız. Yani ben burada tek tek deneyin dedim ama şunu da görüyoruz ki şıklara bakarak da aslında ögeleri bulabiliriz. Mesela E'ye baktım, burada dolaylı tümleci buldum, eledim. D'ye baktım, burada belirtili nesneyi buldum, eledim. A'ya baktım, burada belirtili nesneyi buldum, eledim. Bu da bir taktik ki bunu da uygulamanızı tavsiye ederim diyorum. Ve şimdi geldik sekizinci soruya. Diyor ki bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır gençler? Görünüyor mu? Tamam, sığmış, çok güzel. Şöyle biraz da aşağı indirelim. Şimdi gençler, kitap severe baktım. Hep ne diyoruz? Tüm severler bitişik yazılır. Neden? Şunun mantığı şuydu, kuralı buydu ki Ö S Y M bunu çok sever. İkinci sözcükte eğer sıfat fiil eklerinden bir tanesi varsa biz bunu bitişik yazarız. Dolayısıyla bak burada eğer sıfat fiil eki var. Dolayısıyla bunun bitişik yazması gerekiyor. Ama sen şöyle kodlayabilirsin. Gençler, Seray sever dışındaki tüm severler bitişik yazılır. Kitap sever burada bitişik artıyı bıraktık. Kızıl derili. Bak kızıl derili böyle yazılır, unutma. Büyük yazılır, bitişik yazılır ve kendisinden sonra ler geldiği için zaten kesmeli ayrılmayacak. Bunun da yazımı doğru gençler. Çeviriler de bak D burada bağlaç görevinde kullanılmış. Çeviriler kayıp olmuştur. Bak oluyor mu? Oluyor. Yani D'yi cümleden çıkardığımız zaman anlam bozulmuyor. Yani bu bize neyi gösteriyor? Bunun bağlaç olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla çeviriler yani üç de doğru. Peki kitap evi? Kitap evi de böyle yazılır. Unutma, bazıları şöyle yazıyor.
Kitap evi. Hayır, yanlış gençler. Çünkü neden? Bunun mantığı da şu. Biliyorsunuz ki bileşik kelimeler hecelenirken biraz farklı bir mantığa bürünür. Yani şöyle bölünebilir. Görünüyor mu? Evet. Hemen şöyle sileyim tekrar. Ki, ta, b, vi. Yani burada bir yumuşamanın olması gerekiyor. Bu mantıkla gençler. Dolayısıyla buradaki P değil B olması gerekiyor. Bu da doğru. E hocam hepsi doğru. Ne yanlış? Kayıp olmuştur yanlış. Bak çevirilerde kayıp olmuştur değil. Şöyle olması gerekiyordu. Kaybolmuştur olması gerekiyor. Yani gençler şu dörtte bir yanlışlık var. Hemen çarpıya at, D işaretle ve dokuzuncu soruya geç bakalım. Gelsin dokuzuncu soru. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı vardır? Hemen baktım ama tersten başlayacağım. Neden acaba? Şimdi E'ye baktım. Müzik evrenseldir. Gençler bir cümleyi bir cümle içerisinde alıntı olarak kullanmış mıyız? Kullanmışız. Peki bu tırnak içerisinde gösterilebilir mi? Gösterilebilir. Peki tırnak içerisindeki cümle bağımsız bir cümle olarak büyük harfle başlar mı? Başlar. Peki sonra nokta gelir mi? Gelir. E, tırnak gelir mi? Gelir. Cümlenin sonuna nokta gelir mi? Gelir. Yani E'de bir yanlışlık yok. D'ye baktım. Babam o dürüst insan aklımdan hiç çıkmıyor. Yani o dürüst insan burada nedir? Ara sözdür, ara cümledir. Ara sözler, ara cümleler. İki virgül arasında gösterilir mi? Gösterilir. Doğru. Peki hocam virgül kullanmasaydık ne arasında gösterilirdi? O zaman tire. Yani iki kısa çizgi arasında gösterilecekti. Bu da doğru. Sonra nokta gelmiş. Herhangi bir yanlışlık yok gençler. Artıyı bırak. Şimdi C'ye geçtik. Düşünmekten korkan insanlar sorgulamaktan da tartışmaktan da pek hoşlanmayan insanlardır. Hangi insanlardır bunlar? Düşünmekten korkan insanlar. Yani özneyi vurgulamak için virgülü kullanmışız. Sonra nokta gelmiş. O zaman sen de artıyı koy bakalım. Geldik B'ye. Göl kenarında bir su içimlik mola verip ağaçların tepelerini yalayarak gözden kayboldu. Ya hocam zarf fiilden sonra virgül gelir miydi? Normal şartlarda gelmezdi. Ama aynı cümlede ikiden fazla, yani daha doğrusu birden fazla zarf fiil varsa o zaman ilk zarf fiilden sonra virgül gelirdi. Bak verip ve yalayarak, yani iki tane zarf fiil var, o zaman birincisinden sonra koy virgülü ve ver artıyı. Artıyı verdik, bunu da geçtik. Cevabın Adana olması gerekiyor. Neden? Okuyoruz. Ünlü yazar pek çok şiiri Almancadan dilimize çevirdi. Çevirdi. Cümle bitmiş, nokta gelmiş. Burada bir sıkıntı yok. Sıkıntı Almancadan sonra kesmenin gelmesi. Hocam Almanca özel bir isim. Neden kesme işaretini getirmiyorsunuz? Bak bunu özellikle Türkçe'ye uygulayanlar var. Türkçe kelimesine bunu yapanlar, Türkçe kelimesinden sonra kesme işaretini getirenler var. Çıldırıyorum. Bu bariz bir hata. Basit bir hata, bunu asla yapmayacaksın. Neden? Bak şimdi Türk özel bir isim mi? Evet, özel bir isim. Türk'ten sonra gelen ekler ayrılır mı? Kesinlikle ayrılır. Tabii çekim eki ise.
Ama mesela Türkçe dedim. Ç nedir? Çekim eki midir? Hayır, yapım ekidir. Yapım eklerine biz kesme getiriyor muyuz? Kesinlikle getirmiyoruz. Tamam, buraya kadar doğru. Peki hocam sorun nerede? Bak bazen şöyle yapıp Türkçeden şeklinde kesme getirenler var. Canım öğrencim, bunu asla unutma. Şöyle silelim. Yanlışlık burada kalmasın. Kafanız karışmasın. Şimdi unutma, bir özel isim eğer yapım ekini alıyorsa ki kesme getirmiyoruz. Artık ondan sonra çekim eki gelse dahi kesme getirilemez. İşte gençler bu mantıkla Türkçeden derken artık ben buraya kesmeyi koymuyorum. Neden? Çünkü bir kere yapım eki aldı. Artık kesmeyle ayrılma özelliğini kaybetti. Aynı mantıkla Almanca, C yapım ekidir. Burada bir kere yapım eki almış. Bundan sonra gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Buradaki kesme fazlalık, yanlış kullanılmış, işaretle ait. Şimdi gel onuncu soruya. onuncu sorumuz diyor ki yukarıda numaralı noklama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Hemen bakıyoruz canım öğrencim. on dokuzuncu yüzyıl şairleri güzel olanın şiirsel olabildiğine inanmışlar nokta. Şimdi cümle bitmiş, bitmiş mi bitmiş, nokta gelir mi gelir, gelmiş. Burada da bir sıkıntı yok. Hocam virgülde bir sıkıntı var mı? Yok. Az önce de söyledim. Gençler özneyi vurgulamak için virgül kullanılabilir. İnanmışlar. Kim inanmışlar? on dokuzuncu yüzyıl şairleri. İnananlar bunlar. Yani özne. Özneden sonra virgül gelir, temiz devam et. Geldik üçüncü nokta işaretlerine. Çağdaş şairler ise güzel konu sınıflamasına inanmaz. Bak buraya ne gelmiş? Virgül gelmiş. Normalde ben S'yi ilk başta hani böyle görünce, gözüm çarpınca şart dedim. Hemen şunu söyleyecektim. Diyecektim ki unutma, şart ekinden sonra virgül gelmez gençler. Çalışırsa sınıfı geçer. Oradaki şarttan sonra virgül gelmez. Ama hemen cümle okuyunca fark ettim ki buradaki S S şart değil. Nedir? İse bağlacıdır. İse bağlacı ne yapar? Cümlede bir karşılaştırma yapar. S S eğer şartsa zaten şart anlamı katar. Bağlaçsa, yani bağlaç olan ise de vardır gençler. O ise ne yapar? Bir karşılaştırma yapar. Bak karşılaştırma yapıyor. Öncekiler şöyle şöyle yapıyor. Çağdaş şairler ise karşılaştırma yapıyor. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. S burada bağlaç mı? Bağlaç. Bağlaçtan sonra virgül kullanılır mı? Kullanılır mı? Böyle bir şey duydun mu? Gördün mü? Mümkün müdür? Tabii ki değildir. Yani bağlaçtan sonra virgül gelemez. At çarpı. Yanlış gençler. Peki hocam neden burada noktalı virgül kullanıldı? Neden kullanıldı biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Çünkü bu bir sıralı cümledir. İnanmaz. Şu da ikinci cümle. Yani birinci cümle şurası. Şuraya kadar birinci cümle. Tekrar söylüyorum. Bundan sonrası ikinci cümle. bir ve iki. Şimdi iki cümle arasında normalde ne olur? Virgül olur. Tamam. Ama dikkat et, ikinci cümlenin içerisinde ne var? Bir virgül var. E o zaman buradaki virgülü ne yaptım ben? Hatta kalemi değiştireyim, öyle göstereyim. Şuradaki virgülü ne yaptım? Nokta virgül yaptım. İşte bunun da mantığı budur. Yani gençler burada cevap C olacak. İşaretle C'yi ve böylelikle on dördüncü denemeyi de bitirmiş olduk gençler. Çok güzel oldu, harika oldu, muhteşem bir denemeyi daha geride bıraktık burada da. Bence önemli şeyleri cebinize koydunuz. Özellikle noktalama işaretlerinde böyle Ö S Y M'nin sorduğu, her sene soracağı bir kuralı tekrar hatırlamış oldunuz. Bir kural derken birçok kuralı hatırlamış oldunuz. Bu anlamda güzel bir denemeydi gençler. Bu denemeyi şu kitaptan çözdüm. Hem bu denemenin hem de arkamda gördüğünüz kitapların linkini ben videonun açıklama kısmına ekledim. Göz atmak isterseniz oraya tıklayabilir, inceleyebilirsiniz gençler. Ve bu emeğin karşılığında sizlerden bir isteğim var. Bu videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız, düşüncelerinizi benimle yorum olarak paylaşmanız gençler. Bunları yaptığınızda emeklerimi, çabalarımı desteklemiş olacaksınız. Hadi yavaş yavaş veda edelim ama bir sonraki denemede bomba gibi yine burada olmanızı bekliyorum. Çünkü her denemede yeni şeyleri cebinize koyacaksınız. Artı netleriniz bol olacak diyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal, sevgiyle kal.